Evet, e, Fazıl Say dünyaca ünlü piyanist, e, şu an ilimizde e, birazdan bir konser verecek. E, konserin gerçekleştirilmesinin ana gayesi Munzur e, Vadisi Milli Parkı'nın temel kaynak değeri Munzur Irmağı'nın e, korunarak gelecek kuşaklara aktarılması. E, buradan şunu ifade edelim, ülkemizin de tarafı bulunduğu Dünya Kültürel ve Doğal Mirası'nın korunmasına dair sözleşme hükümlerine göre Munzur Havzası'nın Dünya Kültür Mirası listesinde yer alması gerekiyor. E, burada Avrupa'nın Yaban Hayatı ve Yaşama Ortamlarını Koruma Sözleşmesi, Bern Sözleşmesi ek iki listeye göre kesin koruma altında olan pek çok e, fauna türü bulunduğu gibi sadece Munzur Irmağı'na endemik bir Munzur alabalığı da bulunmakta. Bu ırmağın temiz e, olarak e, akması bu canlı türlerinin hayatını burada idame ettirmesinin temel e, kaynağı olacaktır. Irmağın kirletilmesi, ırmağa atıkların akıtılması ise buradaki ekolojik döngünün, yaşamın yok olmasına sebebiyet verecektir. Bu bakımdan önemli bir farkındalık gerçekleştiriyor bu konser. Şunu da ifade edelim, bölgeye yönelik baraj projeleri de açtığımız davalar neticesinde gerek Danıştay on üçüncü Dairesi, gerek Danıştay altıncı Dairesi ve gerekse de Ankara üçüncü İdare Mahkemesi tarafından iptal edildi. Bu bölgenin korunarak gelecek kuşaklara aktarılması noktasında hassasiyet gösteren herkese bu kapsamda bugün bu etkinliği organize eden kurum ve kuruluşlarımıza, belediyemize, yazarlarımıza ve sanatçı Fazıl Say'a, sanatçı e, yine birlikte e, çıkacak Serenad Bağcan'a çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de basınımıza da teşekkür ediyoruz.
Merhabalar herkese Tunceli Dersim'den. Ee, şu anda Ovacık'tayız. Ee, burada herkesin e, şaşkınlıkla izlediği büyük bir kalabalık var. Sevgili Fazıl Say e, konser için buraya geldi ama e, tüm kabul gören her şeyi ters yüz etti. Çünkü e, Tunceli Tunceli olalı bu kadar büyük bir kalabalık görmedi. Bu kadar rağbet olacağını e, buradaki Dersimler de bilmiyordu. E, çevre civar şehirlerden, Türkiye'den birçok insan e, Fazıl Say'ın konserini izlemek için şu anda burada Ovacık'ta e, yürüyerek, yayan şekilde kilometrelerce yolu arabayla ulaşamadıkları için izlemek için gidiyorlar ve biz de inşallah oraya ulaşacağız. Aslında konser normal saatlerde, normal e, seyrinde bu saatlerde başlayacaktı fakat e, insanların bu yoğun ilgisinden dolayı şu anda biraz bizi bekleyecekler ki yürüyerek oraya doğru gideceğiz ve inşallah konseri izleyeceğiz. Ee, çok teşekkür ederiz. Herkese, Fazıl Say'a teşekkür ediyoruz. Ee, bunca insanı topladığı için, e, Dersim'in e, bu güzelliğinin farkındalığını bize yaşattığı için, bu gururu bize yaşattığı için ona teşekkür ediyoruz. Dersimler olarak da gurur duyuyoruz.